The Last of Us iki sezon prömiyerinden beri iyi bir konuk yıldız bekliyordum ve Jackson sakinleri eğlenceli olsa da Jeffrey Wright dört bölüm Scars'ı bir üst seviyeye taşıyor. Fedra'yı görmeyeli epey oldu ve The Last of Us'ın bizi yeni bir ortaya çıkan grubun siyasetinin ve şiddetinin tam ortasına getirmesinden bu yana daha da uzun zaman geçti. W L'lerin kim olduğunu ve Scars olarak bilinen tarikatla savaşlarını öğrendikçe, dizinin tanıdık kalıpları, karakterleri desteklememizi sağlayan sağlam aksiyon ve duygusal anlarla birlikte ortaya çıkıyor. The Last of Us iki sezon üç bölüm hem dizi hem de Ellie için bir toparlanma dönemiydi. Bölümden çok etkilenmesem de gerilimdeki kopuş sezonun dördüncü bölümünde aldığımız dağlarca bilgiye giden yolda faydalı oldu. Açılış başlık kartı, Seattle Devon, Ellie ve Dina'nın Jackson'a hızlı ve güvenli bir şekilde geri dönmesi için iyiye işaret değil, ancak yolculuklarının daha yeni başladığına dair çok az şüphe var. dört. Bölümde ima edilen yeni bilgiler ve hikayenin kapsamının genişleme şekli konusunda heyecanlıyım. Scars'ta bazı büyük ifşalar gün yüzüne çıkıyor ve olay örgüsünün The Path'in metodik temposundan sonra her şeyi hareket ettirmek için yapılandırıldığı açık. Abby'nin gölgesini takip ederken Dina ve Ellie ile kaliteli zaman geçiriyoruz. Abby'nin Joel'in boynuna bıçak sapladığını gördüğümüzden beri Kaitlyn Dever'dan hiçbir iz yok. Bu da W L F'nin içinde bir yerde saklanıp saklanmadığını merak etmemi sağlıyor. Bölümün sonunda Ellie ve Dina'nın istemeden bir savaş alanına girdiklerini ve intikamlarından çok daha fazlası için savaşmaları gerektiğini biliyoruz. The Last of Us, Scars'ta Bella Ramsey ve Isabela Merced'in kimyasına güveniyor. The Path'ta aksiyonun çoğu ekran dışında yaşanırken The Last of Us dördüncü bölümde aksiyon ve kanla geri dönüyor. Wright'ın karakteri, oyundan tanıdık bir yüz olan Isaac, şimdiden muhteşem bir kötü adam olma yolunda şekilleniyor. Ancak bölüm W F ile Scars arasındaki çatışmada doğru bir taraf olup olmadığını sorgulamamızı sağlıyor. Dini bir tarikat her zaman herhangi bir hikayenin gizemini ve büyüsünü artırır ve militarize edilmiş W L A ile doğalcı Scars arasındaki sert ikilik ilginç bir savaşın yolunu açar. Her zamanki gibi The Last of Us savaşın kalp çarpıntısı endişesini heyecanda bazı tatlı, sessiz aralarla vurguluyor. Ellie'nin gitarı alıp Dina için şarkı söylediği an neredeyse dayanılamayacak kadar savunmasız ve çiğ. Ancak Ramsey sahneyi çalıştırdı, Ellie'nin biraz güvensizlik ve utanç göstermesine izin verirken aynı zamanda kendini ciddiye aldı ve Dina'yı içeri aldı. Dördüncü bölüm, Ramsey ve Merced arasındaki kimyaya büyük ölçüde güveniyor. Çoğunlukla ilişkilerinin bölüm boyunca atlatmak zorunda kaldığı yoğun iniş çıkışlara inandım. Tüm söylenmemiş duyguları, Ellie'nin Dina'ya sırrını söylemeye zorlanması ve onu ısırılarak bir enfekteden kurtarmasıyla doruğa ulaşır. Bu sahne iyi yapılmıştı ancak sonrasında olanlar beni şaşırttı. Stresli bir zaman olduğunu ve Ellie'yi neredeyse kaybettiğini anlıyorum. Ancak Ellie'nin bağışık olduğunun ortaya çıkmasından sonra Dina'nın hiçbir takip sorusu olmamasına şaşırdım. Bir gerçeğin genellikle diğerine yol açtığını göreceğiz.
Dina sonunda Abby'yi köşeye sıkıştırana kadar olmasa bile Joel'in hastaneyi katlettiğini şüphesiz öğrenecektir. Ellie ise Joel'in madalyonunun diğer yüzüdür ve Dina'yı ve bir aile kurma olasılığını korumak için aşırı önlemlere başvurmaktan çekinmeyecektir. The Last of Us, hayatta kalma türünde serinin L G B T Q J bir temsilinin zirvesi olduğunu kanıtlamaya devam ediyor. Ellie ve Dina'nın ilişkisinin doğal ilerleyişi zorlama değil ve asla hayran hizmeti gibi hissettirmiyor. Merced, Dina'nın cinselliğinin nüansları hakkında tatlı bir monolog yapıyor ve Ellie'ye ilişkilerinin neden böyle olduğunu açıklıyor. Ancak Dina duygularını nasıl yönlendirdiği için asla özür dilemiyor. Bu, Ellie'nin ortaya çıkan aile dinamiklerini hemen kabul etmesiyle birleşince Dina ve Ellie arasındaki aşka daha düşük seviyeli dizilerin asla başaramadığı bir gerçekçilik kazandırıyor. Ancak Ellie, Dina'nın hamile kalmasıyla birlikte işlerin değiştiğini biliyor. Görevlerinin riskleri ve maliyeti tavan yaptı ve Ellie'nin kaybedecek daha çok şeyi var. Ellie, Joel'in madalyonunun diğer yüzü ise Dina'yı ve bir aile olasılığını korumak için aşırı önlemlere başvurmaktan çekinmeyecektir. Ayrıca Dina'nın Ellie'nin sırlarına nasıl tepki vereceğini ve Ellie'nin neyi feda edeceğini merak ediyoruz. Ancak Dina'nın çok uzak bir tedavi olasılığı uğruna Ellie'yi kaybetme riskini göze alacağından şüpheliyim. Dina ve Ellie, The Last of Us'ta imkansız zorluklarla karşı karşıya. Scars'ın sonunda Dina ve Ellie için bir sonraki görev açıktır. Abby'nin nerede olduğunu birinin bilmesi ihtimali için Seattle'ın savaş bölgesini geçmeleri gerekecektir. Bu pervasız ve maliyetli bir görevdir ancak ikili bunu Jackson'dan ayrıldıkları andan itibaren biliyordu. İkisi de bunu tek başlarına başaramayacaklardır. Bu yüzden Jackson'dan yetkisiz takviyelerin bir sonraki bölümlerde bir noktada ortaya çıkıp çıkmayacağını görmek istiyorum. Jesse, Ellie ve Dina arasındaki ortaya çıkan dinamiğe ilginç bir katkı olacaktır. The Last of Us'ta gerçek zamanlı olarak sadece birkaç hafta geçmiş olmasına rağmen Joel dizinin hafızasından hafifçe siliniyor, Ellie'nin her hareketini yönlendiren hayalet olsa bile. Her zamanki gibi sevilen biri gittikten sonra hayat devam ediyor. Ellie yakında geri dönmeyecek birinin intikamını almanın geleceğin gerçekliğini riske atmaya değip değmeyeceğine karar vermek zorunda kalacak. The Last of Us karakterlerinden dizi boyunca bu soruyu birçok kez yanıtlamalarını istiyor. Ancak Ellie'nin kararının ne olacağını henüz bilmiyorum. The Last of Us ikinci sezonun yeni bölümleri her hafta pazar günleri dokuzda E S T'de, Max ve H B O'da yayınlanıyor.